Sevgili HaberTS izleyicilerimiz, Trabzonspor'umuzun başkanı Sayın Ertuğrul Doğan İstanbul'da ilk defa böyle bir organizasyon oldu. İstanbul basınına yemekli bir toplantı düzenledi. Tüm soruları değerlendirdiler, tüm soruları masaya yatırdılar ve başkanımız da hepsini açıklıkla cevap getirdi. Ama tabii benim en çok merak ettiğim sorular transferler tabii başkanım.
Evet, tahmin ediyorum.
Vardy, Caleta Car ve Petkovic isimleri çok fazla gündemde başkanım. Bunlarla alakalı çalışmalarımız.
Yani bu isimler nasıl gündeme geliyor? İlk başlayalım, Vardy'den başlayalım. Hiç gündemimize gelen bir oyuncu olmadı. Yani hiçbir şekilde ne konuştuk aramızda ne hocamızın böyle bir talebi var. Yani yok yani böyle bir durum. İkincisi kimdi?
Vardy, Caleta Car var başkanım.
O da hiç gündemimize gelen bir oyuncu değil. Hiç konuşulmadı.
Petkovic.
Petkovic gündemimizdeki bir oyuncu. Zaten bununla alakalı açıklamayı yapmıştım ben daha önce. Maliyetleri şu an itibariyle uygun değil. Onun da maliyetleri Orsic gibi uygun hale gelirse, taksitlendirebilirsek bünyemize katmak istediğimiz oyunculardan bir tanesi doğrudur.
Başkanım, Orsic transferi beklenmedik bir transfer. Önemli bir transfer olduğu için beklenmedik. Çünkü ekonomik sıkıntılar var ama tabii bir Ertuğrul Doğan gerçeği var. Takımı şampiyonluğa motive edecek bir kadro kurmak.
Yani hep şunu söylüyoruz, zirvede olmak durumundayız her şekilde. Trabzonspor Kulübü'nü zirveye oynatan bir, yani bu yönetimin en büyük önemli görevlerinden bir tanesi bu. Yani biz bunu zirveye oynatmak zorundayız. Sahada bu mücadeleyi taraftarlarımıza, Trabzonspor'u sevenlere göstermek zorundayız. Yani tüm bunları yaparken ekonomi düzeltmek zorundayız. Yani ekonomik sıkıntılar taraftarın problemi değil. Yani ben şimdi ekonomik sıkıntılar var deyip taraftarın karşısında geçip o olmadı bu olmadı diyecek bir adam da değilim. Dolayısıyla ne yapacağız? Her sorunu bir arada çözmek durumundayız. İşte bugün bahsettim. Kulübe kattığımız, kazandırdığımız paralardan da bahsettim. Yapmak zorundayız. Yani hani şey olmasın, burada bunu istemiyorum ya adam hani çok bunları söylüyor falan. Ya öyle değil. Taraftar takımına motive olsun. Tek bir ricam var. Takımını desteklesin. Takımına sahip çıksın. Takımına çıksın yani. Sahadaki oynayan oyuncularına sahip çıksın. O sahada o gün kim varsa ona sahip çıksın. Hocasına sahip çıksın. O birlikteliği tribünlerde versin. Ben inanıyorum. Hocamız, takımımız sahada gelen her şeyi, elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bizler de mücadeleyi vereceğiz. Ama bizim işimiz o. Yani hani biz hani bunları yapmak durumundayız. Bunları bilerek de buraya geldik. Yönetim kurulu arkadaşlarım da biliyordu. Kimsenin konuşacak tek kelimesi yok. Biz her sıkıntının da farkındayız. Her sıkıntının çözümünü de biliyoruz. Uygulamaya da başladık işte. Bugün bahsettim burada. Yaklaşık olarak 37-38 milyon euroya yakın bir parayı kulübe soktuk bugüne kadar. Bunun 25 milyon euroya yakın bir kısmı biraz daha bugünkü sponsorluklarla geçti. Koşulsuz sponsorluk, yani herhangi bir geri dönüş olmayacak. Onun dışında bir şey gerektiği zaman zaten biliyorsunuz durumu. Biz gerekeni yapıyoruz. Dediğim gibi benim taraftardan tek bir isteğim var. Bunlar taraftarın problemleri değil. Biz de yıllarca tribünde oturduk. Yani deplasmanlara gittik, geldik, onu yaptık, bunu yaptık. Soyunma odasında büyüdük. Taraftar bunlara bakmaz, hakkıdır da. Ben de o zaman bakmazdım.
Problem yok. Biz hepsine bakmak <laughs> durumundayız. Problem o. Ama bu bizim problemimiz. Bunu çözeceğiz bir şekilde. Çözmeye uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Son olarak başkanım, Orsic gibi böyle yıldız bir isim var mı?
Ne? Ne?
Yani yıldız dedim, gerçekten iyi oynayan oyuncu var mı görüştüğümüz?
Var.
Var değil mi?
Var.
İsmi sormayacağım çünkü siz bu evet <laughs> vermiyorsunuz.
Zaten söylemeyeceğim. Ne? Evet.
Bence de en iyisini yapıyorsunuz. Bizim için belki biraz evet, kesinlikle.
Yok, Trabzonspor'un çıkarları öyle gerektiriyor. Yeri geldiği zaman söylenmesinde fayda var. Sizin de asıl niyetinizin Trabzonspor çıkarları olduğunu biliyoruz. Tabii herkes heyecanlanıyor, bir şeyler yapmak istiyor, duymak istiyor, öğrenmek istiyor. Hak veriyorum. Ama ben de tam tersini yapmak durumundayım.
Kesinlikle.
Bulunduğum pozisyonun gerçeği bu. Böyle yürüyecek bu iş.
Çok teşekkür ederim.
Sen zorlayacaksın, ben söylemeyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Tamam, kolay gelsin.
Yüreğinize sağlık.
Tamam.